Gir.
Aferin.
Bir şey diyeceğim.
Anne bu ses ne?
Tuvaletten ses geliyor. Oradan daha doğrusu ses geliyor. Duyuyor musunuz?
Bakalım mı?
Evet, geliyor galiba.
Hayır hayır, siz durun. Siz burada durun, ben hemen ona bakıp geleyim, tamam mı?
Çocuklar bende.
Aynen, sen orada dur, orada durun siz. Ben bak.
Duruma göre kaçarız hemen.
Aynen, ben ona bir bakıp geleyim, tamam mı? Acaba bu ne ya? Çok fena bir ses geliyor, bakayım. Şöyle şurada bir şey yok. Ay hala da geliyor. Ay. Kaçın. Kaçın. Zombi gelmiş, kaçın. Kaçın, açın kapıyı acele. Acele acele acele. Ay kaçın kaçın, inşallah arkamızdan gelmez. Asansöre gidin. Hemen hemen ben onun aklamanın bir yolunu bulacağım. Hadi yürüyün yürüyün yürüyün. Çabuk çabuk çabuk. Ay çabuk asansöre binin siz. Ben onu aklamanın bir yolunu bulacağım. Geldim mi asansör? Binin. Çabuk hadi binin. Binin binin hadi gidin. Gidin, ben onu hemen kaçırıp geliyorum, tamam mı buradan? Ay ne yapacağım ya şimdi onları. Ay bir dakika. Bir dakika bir dakika. Ay bakayım hala daha orada mı? Aa nasıl kaçırtacağım ben şimdi bunu? Hala daha burada, ne yapacağım ben ya? Şimdi bunu buradan kaçırtacağım. Kendim de dışarı çıkacağım ve bu benim arkamdan gelecek. Evet evet bunu yapmalıyım. Yoksa ki çocuklar korkar, içeri giremezler bir daha. Ay ben gideyim de arkamdan gelsin bu da. Ondan sonra onu yukarı merdivenlerin oraya götürürüm ve onları buradan alırım. Gel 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 gel. Ben gel bakalım, gel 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 gel. Ay gel gel gel. Aa çocuklar korkmadan bundan kaçmalıyım. Beni takip ediyor, beni takip ediyor. Ay gitgide bana yaklaşıyor ya. Ay şimdi merdivenlerden yukarı çıkayım da gelsin arkamdan. Gelsinler ki ben kaşe yapmışken. Ay girsin içeri. Aa ayağımda bir şey takıldı, iyi ki düşmedim. Siz içeri gidin, içeri gidin. Ben onu yukarı çıkartıyorum. Kaçın içeri, koş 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 içeri kaçın. Gel gel gel. Gel. Ay aşağı aşağı merdivenlerden git git. Çık yukarı, çık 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 çık. Ay hadi hadi hadi. Şimdi sen burada dur. Burada dururken kaçayım ben de. Ay yürüyün yürüyün. Gir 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 gir. Acele kapıyı kapatmalıyız. O gelmeden, o gelmeden kapıyı kapatmalıyız. Geçin. Geçin geçin geçin. Hadi Mina, Mina hadi. Ay ay. Kilitle kilitle kapıyı, al al al. Kilitle ki giremesin içeri. Al. Ay.
Terliklerin kalsın kalsın anneciğim, o içeri giremesin.
Daha giremez.
Ay o içeri giremesin ya.
Oh, çok korktum.
O neydi öyle, aklımız çıktı yerinden ya.
Korktum.
Ay Mihroş'un halini gördünüz mü? Ne kadar çok korktu çocuk ya. Mi
İlk kedi kovaladı. Sonra o girdi. Sonra o zombi geldi. Sonra bir beş tur bizi koşturdu.
Ay bugün de böyle atlattık.
Aşağı indik, orada oraya geldi. Aşağı indik. Asansörle çok korktuk zaten. Bir baktık orada kapıyı açtığımız gibi başka bir tane daha var zombi. Kardeşi midir nedir anlamadık. Tekrar koştur koştur buraya gittik. İyi ki sen gittin de peşine geldi. Yoksa bu çocuklarla ben ne yapacaktım?
Anne bugün de başımıza gelmeyen kalmadı gerçekten ya.
Çok korktum.
Anneciğim zombiler zaten çoğalıyor ya.
Zombi virüsü mü başladı koronadan sonra?
E şimdi biz eve giderken nasıl gideceğiz?
Motorum yan...
Motor yanımızda yok.
Polisi mi arasak, ne yapsak?
Aynen polis.
Motorun gazı da bitti.
Babanın da işi var, araba gelmiş, araba yapıyor.
Anne motor, motoru nasıl yapacağız? En son ben turlamaya çıktıydım ya arkadaşlarımla.
Sen neden korkuyorsun bebeğim? Korkma korkma, bir şey yok.
Taksi çağırırız, taksi çağırırız.
Tamam tamam hadi.
Taksiyle gidersin.
Taksiler de kapalı zaten.
O zaman taksiciyi arayalım. Zombiler bir daha çoğalmadan biz gidelim.
Tamam, evet.
Ara sen taksiciyi. Biz hemen gidelim evimize. Ay korkuyorum ya.
Bir tane taksi gönderebilir misiniz? Çok acil ama, çok acil. Tamam, bekliyoruz.
Geliyor mu? Geliyor mu?
Geliyorum şimdi.
Tamam tamam hadi hazırlanın gidiyoruz.
Elim, ay elim ayağım titriyor ya.
Hazırlanın gidiyoruz hadi hadi hadi. Kalkın. Kalkın gidiyoruz hadi. Tamam hadi hadi anneciğim gidelim artık. Ay yani bir daha nasıl?
Senin sitenle alt bir havuzlu diye bir geldik. Gelmez o artık. Yok kedi vakası, yok zombi vakası, yok kuş vakası.
Zombiler bilmiyorum ki nereden çıktı. Yoktu burada zombi.
Biz gidiyoruz şimdi, tamam mı?
Kötü komşular gönderdi herhalde.
Sen şey yap. Tamam hadi hoşça kal, biz gidiyoruz.
Biz gidiyoruz baba.
Ay.
Sessiz gidin, sessiz sessiz.
Tamam tamam hadi.
Tamam, kapatıyorum.
Ay çocuklar da abur cubur istiyorlardı. Bakayım gideyim abur cubur dolabını açayım da onlara bir vereyim bakayım. Ay çok da bir şeyimiz kalmamış ama şundan vereyim bari ya. Bunu seviyorlar ne de olsa. Şimdi dolaptan aldık. Bunu bardaklara, tabaklara koyayım ki yesinler.
Çocuklar çocuklar. Tek gözlü canavar gelmiş. Ben size abur cubur koymuştum, onları almış. Mina kalk kızım.
Anne.
Tek gözlü canavar gelmiş de abur cuburlarınızı almış. Balık kraker koymuşum size. Bırak şimdi, balık krakerimiz gitti ya. Balık krakerimiz gitti. Durun durun durun. Durun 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 durun. Gel buraya gel.
Nereye gelebilirim?
Baksana şuna. Mina görüyor musun anneciğim? Tek, tek gözlüyle bize neler yapıyor.
Anne bu ne?
Bence ne yapalım biliyor musunuz? Bak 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 bir tane iksir var ya, iksir. O iksiri hazırlayalım. Bu tek gözlü canavarı buradan kaçıralım, tamam mı?
Ben
Tamam tamam hadi hazırla. Ay çok korkuyorum ya. Hazırlayabilecek miyiz? Ne koyacağız içine? Birazcık sirke, birazcık su. Ay durun şuradan.
Ben biliyorum, daha kötüsünü yapabilirim ben.
Dur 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 şu sirkeden çıkartalım da alış sirke, sirkesinden koyalım ona. Ay.
Ay Yavuz anne Yavuz.
Mina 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 koşun koşun, başardık Mina, koşun anneciğim. Suyu içti suyu içti, koşun. Gelin gelin bakalım şu tek gözlü adama. Gelin bakalım. Bakın burada bayıldı, gördünüz mü? Ay biz onu yendik, çak. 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 Ay abur cuburlarımı ağlamadı abur cuburlarımızı. Hadi şimdi bunu paketli yapmamız lazım.
Nasıl yapacağız hakikaten?
Paket nasıl yapacağız? Bir şey diyeceğim. Minel, Minel de mi sudan içti? Mina tek gözlü canavara Minel dönüştü. Minel de mi içti sudan? Bakar mısınız? Ne yapacağız şimdi Mina ya?
Anne.
Minel, Minel bu sudan hemen iç de düzel anneciğim. İç sudan düzel. Tamam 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 tamam. Ay Minel sudan içti ve normale döndü. Allah'ım aklım çıktı, çocuğum öyle kalacak diye. Şimdi gideyim de bunları vereyim, ne de olsa kork, tek gözlü canavarı da yendik. Ablana ver onu, ablana koş, ablana ver bunu da ablan yesin. Ay yürüyün bakalım hadi. Hadi yiyin çocuklar. Ablana ver onu da yesin. Ay Yavuz sen ne zaman geldin? Yeni mi geldin? İyi tamam hadi yiyin bunları. Biliyor musun tem, demin tek gözlü canavar geldi eve. İksir yaptık ona, iksirle kaçırttırdık. Aklımız çıktı yerinden, çok korktuk.